Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine okuldayız. Biliyorsunuz ki önceki bölümleri de izleyenler varsa arkadaşlar, iskelet asası bulmuştum. Neyse. Burada öğretmen de o istiladan, yani trollememden sonra da görünmez olup şurada da saklanıyor. Onu da gösteremeyeceğim. Çünkü ya adam çukur kazmış. Neyse öğretmenim, derse başlayalım.
Evet, şimdi beş kere beş. Gel.
Ben mi hocam?
Evet.
Tamam.
Ne diyorsun? Arkamdan mı konuşuyorsun?
Ben niye özel kaskımı takıp geldim? Aslında hepsini çarptım. Efendim hocam ya, Allah Allah Allah. Hocam bir susun da konuşayım.
Ben sorumu cevapla da öyle konuş.
Tamam. Soru neydi hocam?
Beş kere beş.
beş kere beş, beş kere beş. Evet. Arkadaşlar çaktırmayın, okula telefon. Yaz yaz. beş kere beş eşittir yirmi beş. Hocam buldum cevabı.
Neymiş? Yirmi beş.
Doğru. Hocam hocam. Kopya çekti. Sizin binanızın çatısına çıkıp oradan telefondan baktı. Ne alaka ya? Git git. Bak bak bir de yemyeşil gözün var. Allah Allah. Bir de Recep İvedik gibi tek kaşlısın ya. Ayıp oluyor mu? Ne ayıbı be? Ne ayıbı be?
Tamam, hadi yerine geç. Aslında okul bitti.
Ha, tamam. Hadi ben kaçtım. Yazıklar olsun sana da. Tırırın tın tırırın tın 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 tırın tırırın tın tırırın tın tırırın tın tırırın. John James neredesin? John James gitmişti ya. Unuttum. Şehirden taşındı, birkaç güne geri gelir demişti.
Başladım. He tabii kış geldi. Tatile gitti ya, Allah Allah ya. Niye beni çağırmıyor ya? Neyse hamamda bir yıkanalım. Hamamcı acaba hala hamamda mıdır? Hamamcı da tatile gitmiş sanırım. Neyse kendimi keselemek zorundayım. Sandığı açayım. Keselemek zorundayım kendimi. Nasıl yapacağım? A, I, I, of, of, acıyor, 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 acı, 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 kirler dökülüyor. Oh. Şimdi su alalım. Allah, su bastı. Oh, oh. Su bastı. Ha, kovaya doldurdum. Aa. Yüzemiyorum, yüzemiyorum. Oh. Arkadaşlar bu nedir? Allah. Allah Allah. Ben yıkanmalıyım. Ya da yıkanmalıyım. Mı mı mı. Mı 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 mılıydım. Mı mı mılıydım. Ya zaten yine okul olacak. Acaba yarın okulu mu trollesem? Görünmez olabilirim. Işınlanabilirim. Süper hız gücümü etkinleştireceğim. Ben. Ben süper hız gücümü etkinleştiriyorum. Oh! Arkadaşlar. Oh! Aa, kafamı vurdum. Allah. Aa. Ah, ne oluyor ya?
Arkadaşlar buradan kaç saniyede ve belediye binasına gideceğim. Hatta dövüş arenasına gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Oha, beş saniyede geçtim. Arkadaşlar burası dövüş arenası. Hop hop hop. Ay. Oh. Aa! Kafama ne oluyor? Şehirden çıktım bildiğin. Oh. Aa, o ne oluyor? Ne oluyor ya? Aa, aa, ya görüyorum. Havada uçan koyunlar. Hayal görmeye başladım sanırım ben ya. Aa, hayal. Ay.
Aa, keşke bu gücü etkinleştirmeseydim. Hayır. Suda biraz çok hızlıyım ya. Bu nasıl bir güç? Nasıl bir güç? Süper mega ışık hızı. Ah, ışık hızı gücü.
Allah'ım.
Mezarlıktan zıpladım. Mezarlıktan zıpladım.
Ay. Oy. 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 Pet shop. Pet shop'tayım. Pet shop. Pet shop. Pet shop. Pet shop. Süt gerekiyor bana. Bana süt gerek. Süt. Oh be, evden sütümü de içtim geldim arkadaşlar.
Oh be.
Ay rahatladım. Hız gücü iyi de yani. Ne yapayım?
Neyse arkadaşlar. Hemen şu oyuncağımıza binelim. Oh. Kör oluyorum. Olamaz. Yine mi? Her zamanki gibi.
Oh, arkadaşlar tabii böyle savaşçı olmanın kötü yanı. Hep bir halt oluyor böyle bana. Hep bir halt oluyor. Bir kör oluyorum, yok bilmem ne bir bir şey oluyor yani. Ben de şu oyuncağıma bineyim ya. Çok iyi. Ne? Burada sarı bir bina var. Orası neresi? Ben inşa ettirmedim orayı ya da ben inşa etmedim. Burası neresi ya? Bir gidelim. Bak bak, garip garip böyle yıldız mı onlar, ne şekili var ya. Yıldız mı bu ne? Pac-Man bu. Pac-Man. Oha flamalar. Aha. İşin daha garip bir yönü. Ne ya? Tavşan. Merhaba. Ee, korkuyorum. Korkma. Neden korkmayayım ki ya? Sen nesin arkadaşım ya? Ben dünyanın en güçlü tavşanıyım. Ne? Dünyanın en güçlü tavşanı. Benden dilek dileyebilirsin. Ama karşılığında bir bedel alırım. Hmm, tamam dileğim. Bir dilek değilmiş mi? Dile. E, dilek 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 dilek. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşü düşünüyorum. Hmm, düşünüyorum, düşünüyorum. Buldum. Ne? Keşke bir sihirli bir asam olsa. Tamam, hemen getiriyorum. Tamam. Ve başka bir şey daha istiyorum. Üstü. Ee, şapka. Tamam. Hepsi yandaki sandıkta. Allah! Bu sandık buraya ne hale geldi? Aa! Asa! Bana bak. Bana. Ay ya. Ne? Heh. Beğendin mi? Evet de. Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar mı? Bunlar benim büyük şapkam. Ha tamam. Sana da verdim. Ha, teşekkür ederim. Çok naziksin ya.
Teşekkür ederim. Giyelim. Hemen. Arkadaşlar bu arada bizim şehrin haritasını yapmışlar. Arkadaşlar ben de o yüzden çok sevindim yani. Dur ben de sana böyle benim kar topu gibi bir şeyim var, onu bırakayım. Tamam, teşekkür ederim. Büyümde yarar. Sağ olsun kardeşim. Oo, çok yakıştı. Aa, şapka uçuyor. Evet, büyülü dedim ya. Kardeşim güzel. Bu ne? Domuz oldum ya. <coughs> Evet, o domuz şapkası. Ee, ben bunu çok beğenmedim. Buna bakayım. Ben artık bir büyücüyüm. Büyücüyüm ben artık bir. Merhabalar. Bakın şimdi şapkadan. Bakın iskelet tavşan, iskelet asamla buradan bir mega sihirli tavşan çıkarıyorum. Bu bu. Ya ben zaten varım burada ya. Sesin değişti. Bir de ooo kardeşim. Güzel Enderman. Oo, oo, çok korkunç oldu. E kardeşim ya. Neyse teşekkür ederim. Bay bay tavşancım. Bay bay. Bedeli istemedim. Aa hakikaten. Bedeli ne söylüyorum. Söyle. Havuç. Ne? Bu kadar kolay mıydı? Evet, hemen evden alıp geliyorum o zaman. Arkadaşlar ya bu nedir? Adam bana üç üç mızrağı verdi. Yani büyülü asa mızrağı gibi bir şeymiş. Bir de şapka verdi bu kadar bana, büyülü şapka yok bilmem ne, uçan şapka yok bilmem ne, enderman neon şapka yok bilmem ne, sadece havuç mu istiyor bu? Veririm istiyorsa yani. Yani bu kadar kolay olacağını çok beklemiyordum aslında.
Bak istersen daha zor yapabilirim. Ee, bu beni duyuyor mu? Evet, ben seni her yerden, her türlü duyuyorum. Vay. İyisin. İyisin. Teşekkür ederim. Yani. Hemen arkadaşlar. Beni dinliyor musun? Evet. Altın havuç mu normal havuç mu? Hepsi. Tamam. Aç gözlüğe bak ya. Hadi birkaç tane altın havuç dursun. Tamam, sadece altın havuç götürsem olur diye düşünüyorum. Yani bir tavşan altmış dört tane ne altın havuç diyoruz burada. Dur bir tanesini de ben yiyeyim ya. Ayıp oldu azıcık ama. Altın havuç da amma iyiymiş. Hoşuma gitti. Tadı çok güzel ya. Neyse arkadaşlar, ben bu altın havuçları da tavşana bırakıp videoyu bitiriyorum ve şehrimize de her gün yeni binalar ve garip garip yapılar ekleniyor. Bu da bunlardan birinin kanıtı işte arkadaşlar. Neyse, hepinize iyi yılbaşı, yani yılbaşı. Herkese yeni yıllar yani arkadaşlar. Anlatıyorum tavşan. Teşekkür ederim. Önemli değil. Oh, Allah bereket versin. Amin amin. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın ve bay bay.